Ya peki şeyi merak ettim. Şimdi normal müziklerde hadi bir şarkı söyle deyince böyle bir hani her tür müzikte söylenebiliyor.
Evet.
Rap'te bu hemen hayata geçebiliyor mu?
Yani akapella deniyor aslında sözsüz, beatsiz girdiğimiz şarkılara. Ama dilerseniz yapabiliriz tabii ki de.
E hadi.
Tamamdır.
Dinleyelim o zaman bir tane hadi.
Birlikte yaptığımız bir şarkı var. Henüz paylaşmadık. Paylaşmayı düşünüyoruz şu anda işte stüdyoda üstüne çalışıyoruz.
İlk defa burada mı dinleyeceğiz?
Evet.
E hadi.
Evet, ilk kez burada söylemiş oluruz.
Altyapısız söyleyeceğiz tabii. Düz şu an kendi çıplak sesimizle.
Hadi bakalım.
Can başlasın.
İki dudak arasına sığmıyordu kelimeler, mahallenin ortasına düşüyordu acı haber ha.
Sığmıyordu kelimeler. Düşüyordu acı haber ha.
Yat bir
Yat bir tuzak.
bak. Bozuk psikolojim,
Armam kafam ritimlerin bağımlısı.
dipten yıldızlara çıkmak için suratım asık saf.
Suratım asık saf.
Darma
Duman.
sokaklar artık kirli, Yine duruyoruz dimdik.
Kirli e e. Dimdi e e.
Kafa tüm gece kirli, Kan ve ter yoktu değnektirdi.
Kirli e e. Değnek sihirli.
Çekilir hayatların
Filmi e e.
ruhun yok gibi dili, Hepsinin üstünü çizdi.
Deli e e. Çizdi e e.
Çıkış yolu namlu kafa ve silah bir mermi.
Kalmadı umursadım, oynamam oyun tadı. Kalmadı çok uzağım, daha içinde bulunmanı.
Şarkının devamı da vardı Oktay ya.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Şarkıyı ilk defa biz yayınlamış olduk.
Evet. Umarım
Bizde çıktı söyleyeyim yani önce bizde.
Beğendiniz mi?
Bu şarkıyı önce biz paylaştık.
evet, beğendiyseniz yani.
Şansı açık olsun inşallah.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.